Milletimize en iyisiyle hizmet etmek için gece gündüz demiyoruz. Son yirmi yılda bir trilyon altı yüz milyar liranın üzerinde ulaştırma altyapı yatırımı yaptık. yüz yıllık kalkınma ihtiyacımızı yirmi yıla sığdırmayı başardık. Ülke genelindeki bölünmüş yol uzunluğunu altı bin yüz kilometreden alıp tam yirmi sekiz bin altı yüz altmış dört kilometreye çıkardık. bin dört yüz kırk kilometre hızlı tren hattı yaptık. Toplam demiryolu ağını on üç bin elli kilometreye çıkardık. Değerli arkadaşlar, iki bin üç yılından itibaren ulaşım modları arasında dengeli bir dağılım sağlamak amacıyla demir yollarımızı yeni bir anlayışla ele aldık. Kıymetli arkadaşlar, seksen dört milyona dokunan, yirmi yıla yayılan hep birlikte yazdığımız Cumhuriyet tarihinin en büyük kalkınma öyküsünden bölgemizde hak ettiği payı almaktadır. Ve şimdi bölgenin ulaşım ağına güç katacak yüz akı projemizde önemli bir aşamaya gelmenin mutluluğunu hep birlikte paylaşıyoruz. Güney Marmara Hattı'nın önemli demiryolu projesi olan Osmaneli, Yenişehir, Bursa, Balıkesir hızlı tren projemizin yapımına hızla devam ediyoruz. yirmi dört milyar liralık hızlı tren projemiz iki yüz bir kilometre uzunluğunda, elli altı kilometrelik Bursa Yenişehir bölümünde fiziki ilerlememiz yüzde seksen dörde ulaşırken altyapı çalışmalarımıza devam ediyoruz. doksan beş kilometrelik Balıkesir-Bursa bölümüyle birlikte elli kilometrelik Yenişehir-Osmaneli bölümünde ise proje çalışmalarını tamamladık. Bursa Yenişehir-Osmaneli bölümünün üst yapı ve elektromekanik işleriyle Yenişehir-Osmaneli kesiminin altyapı işleri hızlı bir şekilde ilerlemekte. Projemiz tamamlandığında yüksek hızlı trenlerle Ankara-Bursa ve Bursa-İstanbul arasındaki demiryolu seyahati kesintisiz, hızlı ve konforlu bir şekilde yaklaşık iki saat on beş dakika olacak. Değerli arkadaşlar, Balıkesir, Bursa, Yenişehir, Osmaneli hızlı tren hattı üzerinde yedi adet istasyon ve gar bulunmaktadır. Toplam uzunluğu on altı buçuk kilometre olan on üç tünel, toplam sekiz kilometrelik on bir kaçış tüneli, bir kilometrelik beş aç kapa tüneli, toplam uzunluğu dört kilometre olan yirmi sekiz adet demiryolu köprüsü, yine toplam uzunluğu dört kilometre olan dört viyadük ve toplam uzunluğu bir buçuk kilometre olan altmış altı alt geçitiyle birlikte yüz elli beş adet menfez imalatı yapılacaktır. Bursa Bilecik ve Balıkesir'i hızlı demiryolu ağına entegre ettiğimiz bu projemize yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde başladık. Hızlı tren hattı Gürsu Yenişehir güzergahını takip ederek Osmaneli mevkiinde yapılacak üçlü hat ile Ankara-İstanbul hızlı tren hattına bağlanacak. Aynı zamanda Bursa'nın batısında Teknosap, Karacabey ve Kuş Cenneti istasyonlarından geçerek demiryolu bağlantısını sağlamış olacağız. Bildiğiniz üzere on iki Şubat'ta Mudanya Bulvarı'ndaki hızlı tren hattımızın viyadüğünde bir araya gelmiş, o zaman çalışmalarına yeni başlanan tünellerimizle canlı bağlantı kurmuştuk. Azimle, kararlılıkla hareket edince çalışmalarımızın meyvelerini toplamak da nasip oluyor. O tünellerden biri olan yaklaşık beş yüz metre uzunluğundaki T dört tünelimizde bugün ışığı hep birlikte göreceğiz. Toplam uzunluğu on dört kilometre olan tünellerimizin beş aylık süre zarfında üç nokta iki kilometresini tamamlamış olduk. T dört tünelimizin kazı çalışmalarında altı yüz on iki bin metreküplük toprak hareketi gerçekleştirdik. Altyapıya yönelik çalışmalarımız sürerken üst yapıyla ilgili hazırlıklarımızı da sürdürüyoruz. Çalışmalarımızı hız kesmeden yedi yirmi dört sürdürerek iki buçuk yıl içerisinde tamamlayıp halkımızın hizmetine hızlı trenimizi açacağız. Yıllık otuz milyon yolcu ve elli dokuz milyon ton yük taşıyabilecek olan hızlı tren projemiz yapım sırasında ve işletmeye alındığında bölgemiz ve ülkemiz için refah, istihdam, ekonomik kalkınma sağlamış olacaktır. Değerli kardeşlerim, Yeşil Bursa'nın raylı sistem altyapısı ve geleceği için çalışmaları sürdüğü bir başka projemiz Bursa Emek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattıdır. Mevcutta işletmede olan Emek Araba Yatağı metro hattı uzatma çalışması ile Mudanya Bulvarı'nı kat ederek Hızlı Tren Gar ve nihayetinde Bursa Şehir Hastanesi'ne ulaşmış olacak.
Emek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattımızın dört istasyonlu ve toplam uzunluğu altı kilometredir. Bursa Yenişehir Osmaneli hızlı tren hattı ile metro hattının entegre edilmesiyle Bursa'nın hızlı tren ulaşımına güzel bir seçenek sunmuş olacağız. İzmit Körfezi'ni otomobille mevcut yolu kullanarak geçmek bir buçuk saati, feribot ile geçmek ise feribota bindikten sonra kırk beş ile altmış dakika sürüyordu. Yoğun günlerde bekleme süresi saatleri bulmaktaydı. Artık Osman Gazi Köprüsü ile Körfez altı dakikada geçilebiliyor. sekiz Temmuz'da Osman Gazi Köprüsü'nden tam seksen bin altı yüz yirmi dört araç geçerek bir rekor kırıldı. Osman Gazi Köprüsü olmasaydı bu kadar aracın feribotla taşınması mümkün olamayacak, seyahatler kesintiye uğrayacak, ulaşım sağlanamayacaktı. İstanbul-İzmir arasını üç buçuk saate düşüren Osman Gazi Köprüsü ve İzmir-İstanbul Otoyolu projesiyle beş Temmuz on bir Temmuz tarihleri arasında toplam iki buçuk milyon saat tasarruf sağladık. Yakıttan ise tam bir buçuk milyon litre tasarruf elde ettik. Yakıttan, zamandan ve emisyondan sağlanan toplam tasarruf bedeli de seksen beş milyon lirayı buldu. Demiryolu hattımızın yapımında yüklenicisinden mühendisine, tedarikçisinden işçisine kadar tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Bu duygularla sizleri saygıyla selamlıyor, mutluluk ve esenlikler diliyorum. Birazdan tünelimizde ışık görme törenimizi yapacağız. Hepinize katılımınızdan dolayı sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Sağ olun.
Bursa'yı Ankara-İstanbul hattına bağlayacak Bursa hızlı tren hattı işinde T dört tünelimizde ışığı gördük. Toplamda on üç kilometre uzunluğunda tünelimiz olacak bu hat üzerinde. İnşallah peyderpey diğer tünellerimizde açılışlarını yapacağız. E, hedefimiz iki bin yirmi dört yılı bitmeden artık Bursa'dan hem Ankara'ya hem İstanbul'a hem Eskişehir'e hem İzmit'e hem Kocaeli'ye hızlı trenlerle bütün vatandaşlarımız seyahat etme imkanına sahip olacaklar. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Açılışlarında da buluşmak üzere. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.